Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım P0gP ve Minecraft zamanına kaldığımız yerden devam edeceğiz bugün. Şimdi en son ve lakin size birkaç bu sezon 1'de yapacaklarım hakkında, sezon 2'de, sezon 3'te, sezon 4, sezon 5 falan yapacaklarım hakkında ve planlarım hakkında biraz konuşmak istiyorum. Önce biraz ağaç keselim. Alalım şunu. Şimdi şu ağacı bir keselim. Şimdi ilk olarak size geçen bölümki planımı anlatmıştım. Herkes de bana atarlanmıştı, işte sen demişti, niye demişti, salak gibi gidip buraya ev yaptın demişti. Şimdi ben de şöyle bir karar aldım. Şimdi bakın. Burada çok güzel bir gölümüz var, öküz gibi. Ben de şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Dedim ki buradan dedim ben bir yol geçireceğim, tamam mı? Ben buradan bir yol geçireceğim. Buradaki ağaçları falan temizleyeceğim. Buraya bu evin aynı boyutlusunu, aynısını yapma kararı aldım. Yani aynı boyutta, hop kulaklığımın şarjı bitti. Aynı yükseklikte her şeyin aynısını yapacağım, tamam mı arkadaşlar? Sonra buradan buraya sular üzerinden çitli, çok güzel kum üzerinde bir yol yapacağım. Belki de tahta üzerinde bir yol yaparım, bilmiyorum, bana kalmış. Sonra şuradan gireceğim. Buradan kazmaya başlayacağım. Buradan şu suyun tam altında çok güzel bir ocaklarla dolu bir oda çıkartacağım arkadaşlar. Yani ocaklarla dolu bir oda çıkartacağım derken demek istediğim şuydu. Şey yapacağım, yani özel bir ocak odası yapacağım. Özel bir şey yapacağım, işte fırın yapacağım, işte falan filan. Sonra yeni gelen peşte atmat geldi. Yavaş yavaş evimizi bir oturttuktan sonra inşallah, ki baya baya korkuyorum aslında ya tutturamazsam ya güzel olmazsa diye de bakalım, uğraşıyorum. İnşallah güzel olacak, bilmiyorum nasıl olacağını. Yani çok kötü oynamıyorum ama biraz heyecan yapıyorum açıkçası. Ya işte kötü gözükürse ya güzel durmazsa falan diye korkuyorum birazcık. Ama inşallah güzel durur. O konuda fikrinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Neyse şurayı açalım. Şimdi girelim şu eve. Evet şu an ama bu bölüm ne yapacağız biliyor musunuz? Evi tadilata başlamadan tam olarak burada zaten bunlar hazırlanırken şey yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Bir diamond keşfine çıkmamız lazım. Hiç güzel envanterimiz yok, sandıklarımız bok gibi. 3 tane huniye alayım, sandıklarımızı düzenlememiz lazım. Şuradan şunu alayım. Sen şimdi taşlar şuraya gidin. Gold gel yanıma. 20 tane iron'ımız var. Yemekler öküz gibi yemek var. Yani sayısız yemek var. Hop bir tane sandık var. Şimdi şu hunilerle nasıl sistem kurulduğunu anladım. Öğrendim. Ben doğru yapıyormuşum. Yani bir saniye, kaç tane, bir tane mi lazım lan acaba? 3 tane var mı? Doğru yapıyormuşum. Hatayı şurada yapıyormuşum. Shift'e basılı tutacakmışım. Şimdi sandığımızı yere koyuyoruz. Yok. Dur. Lan kazma.
Hah. Tamam. Tamam. Bunu bunun üzerine koyuyoruz. Oo. Çok malcı oldu da. Bir dakika. Bunun üzerine bir tane koymam oyun izin verecek mi? Tamam. Şimdi. Buraya at bunu. Tamam. Bu altına gelecek olanlar için bakayım sana. Buraya da bunu at. Bir dakika. Seni alayım ben bir. Şuradan az bir şey kömür alayım. Ya da şuradan az kalan 4 kömür alayım. Evet. Bu altına gelen için. O zaman şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Buradaki bu da al bunu. Bu demirleri al buradan. Patatesleri al. Patatesleri yemek yemeye yanımıza at. Bunların hepsini stone'a çevireceğiz. Yer altına yapacağımız ev için. Onun için bunları al. <clears throat> Iron'lar şu anlık şurada kalsın. 55 iron'ımız. Kömür lazım bana bir sürü. Hah. Dur bakayım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ya da 10 blok kalsa yeter diye düşünüyorum. Ya da 2 tane 64'lük yeter değil mi? Hatta bir tane 64'lük, bir tane 48'lik bile yeter aynen ya. Niye bu kadar kastıysam yani. Şunları çevirelim hemen. Şunları al abi. <clears throat> Tamam. 4 49 oldu. Şimdi bunu sandıklar falan çok kötü biliyorum da ilk şimdi eve bir düzene sokmaya çalışıyorum. Bunu bırak abi. Dur, seni alayım ben şuraya. Seni buraya atacağız abi. Stone'ları at buraya. Stone'ları attık oraya. Buğdaydan yapabilecek bir şeyim yok. Başka pişirmek istediğim ne var? Hop! Cep telefonuna iPhone'uma mesaj geldi. Burada siyah yünmüş bu. Okey. Bir şey yok. Pek bir şey yok. Pek bir şey yok. Çürük et. Çürük etlerden deri oluyormuş. Altınlar falan hazırlansın burada. Zaten burada fazla iron kaldığını düşünmüyorum. Değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, bu sistemden yapacağız birkaç tane aşağı kata. Bir tane de sonuna yapacağım. Aynısını sonuna yapacağım bir tane böyle. Böyle iki tane koyacağım karşılıklı. Çok güzel gözükecek. Nasıl çalıştığını artık biliyorum zaten. Tamam, orada şu demirleri hallede dursun. Tamam. Şimdi bir envanterlerimizi bir hazır. İlk şuradan bir kutu bir tane daha sandık yapalım. Hop hop hop. Ne yapıyorum abi? Tamam. Al sandığı koy şöyle. Ev şu an o kadar iğrenç ve şekilsiz gözüküyor ki ama şu anda ben olayın daha keşfetme kısmında olduğum için evin böyle gözükmesi normal. Bu şimdi bir tek yemekler için mi olsun? Ama burası full olacak. At abi içine.
At. At. Kızıltaş at. At. Kemik kalsın. Stick kalsın. Bunlar da kalsın. Seni at. Bu kalsın. At abi. Hatta siz gelin abi. Şunların hepsini ben bir artık şunlardan bir kurtulayım. Hop. Uzaylı mı geldi acaba? Merak etmeyin arkadaşlar. Çiftlik falan da yapacağız. Onların hepsini tek tek yapacağız yani. Merak etmeyin. At at. At at. Hop. At. Başka kaldı mı üzerinde? At. At. Tamam. Şimdi zırh. Pantolon lazım. Kafalık lazım değil mi? Bakayım, evet. Neredeydi demirlerimiz? Buradaydı. Kafalık. Hop. Pantolon. Yok, kapı değil. Nasıldı da pantolon? Unuttum la. Bir dakika. Pantolon mantık olarak nasıl yapılır? Tamam, hatırladım. Hop. 41 tane ayranımız var şu an. Şunları giyelim. Tamam. Şimdi tahta var mı hiç? 64 tane huş ağacı varmış burada. Az bir şey yapalım şundan. Stick yapalım. Dur. Az bir şey daha yapalım bundan. 58 oldu. Az bir şey daha yapalım. <laughs> Tamam, 64, 14'lük çubuk. Tamam. Şimdi iki tane kazma. Tamam. Hatta bir tane daha kazma yapacağım ben. Ne olur ne olmaz diye. Pop pop. Bir tane kaç kılıç yapalım? İki tane kılıç yapalım. Kılıcı o kadar kullanmıyoruz. Olur da ihtiyacımız olursa diye bir tane de kürek yapalım. Tamam. Şimdi bu demirleri alalım. Üzerinde ihtiyacım olan her şey var değil mi? Evet. Al o demirleri abi. Şimdi şu demirleri şuraya bırak. Kılıcımız bir tane daha varmış, çok güzel. Yemek olarak pişmiş, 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 pişmiş. Elmaları halledelim hemen bir. Şu goldları al abi şuradan. Tamam. Tamam. Elmalar şimdilik bu altın külçesini de buraya atalım. Elmaları da buraya atalım. Elmalar şöyle gelsin. Bakayım üzerimde başka ne var? Ne eksik var? Yemek eksik var abi. Öküz gibi pişirdiğimiz tavuk etleri, butlar nerede? 16 tane pişmiş. Çiğ domuz var burada. Haşlanmış patates var, mantar var. Çiğ domuzu alayım abi. Derim varmış, güzel.
Oh, bunlar pişmiyormuş. Evet. Dur o zaman. Çürük etlerin ne işe yaradığını halen anlamış değilim ama şu çiğ domuzu at şuraya. Sen gel. Şimdi envanterimizi bir düzenleyelim. Hah, bir dakika, unutuyorduk hemen. Bir tane bucket yapalım. Bayağı da bir şeye ihtiyacımız olacak. Sen gel Demir. Kol nerede kol? Nereye attım lan kolunu? Şundan iki tane alalım. Aynen. Şşt. 18. Al abi şuradan. 3 tane daha. Tamam. Kömür. Bas. Tamam. Al. Al çabuk. Şimdi envanterimizi bir düzenleyelim. Kazma. Su. Kılıç. Yok. Bir saniye. Böyle yapalım. Kılıç. Harita. Geriye kalan her şey burada kalsın. Tohum mom bunları at abi şu an. Şu an bunlara ihtiyacımız yok çok şükür. Bir tane ocak kalsın. Bir tane crafting table kalsın. Olur da ihtiyacımız olursa yatağımızı yanımıza alacağız zaten. Kağıdı at. Ekstra bir sürü torchlight. Yemek. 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 Diğer patatesleri yanıma alacağım. Burada ne var? Balkabaklarını pişirebiliyor muydum acaba? Neyse. Buğday var bir sürü. Buğday tohumları var. Altın külçesinden de bir tane kaldı. Aa, burada bir tane altın külçesi. O zaman bunu buraya atalım. Başka bir şeye ihtiyacım var mı? Dur bakayım. Şöyle yapsak. Dur. Şimdi oldu mu acaba? Elim için hangisi daha rahat onu şey yapmaya çalışıyorum. Anladınız mı? Böyle olmaz. Şöyle yapsak. Evet oldu. Tam. Yatalım şimdi. Oh, bir güzel uyuyalım. Haritayı keşfetmeye çıkacağız çünkü birazdan. Hiç, harita bir işe yaramazsa zaten koordinasyonları var evin. Onun için bayağı içim rahat yani. Küreğimizi şuraya alalım. Haritamız orada dursun. Yatağımızı alalım ve Adventure Time başlasın arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şöyle gitmek istiyorum biraz aslında, bakalım. Şöyle aynen haritanın bu kısmını bir keşfedelim. Aa, yumurta. Oh, creeper mı var orada? Şşt, patlama. Tavuk çiftliği falan nasıl yapılır hepsini öğrendim bu arada arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun abi? Hah. Bu 1.6.1'de çok bug var ha, ben size söyleyeyim. Acıkmaya mı başladım hemen? Aynen. Haritamız.
Şu an çıktım. Böyle gidersem. O zaman şöyle gideyim. Girdiğimizde anlaşılır diye düşünüyorum mantık olarak. Ya da hiç yoksa evin koordinasyonlarını açıp şey yapabiliriz. Aslında evin koordinasyonlarına şeye ihtiyacımız var mı? Kömüre ihtiyacımız yok değil mi? Tamam, atar yapmayın. Sadece tek istediğim şu an şurada güzel bir mayın bulmak. Mağara bulmak ya da hangisi daha doğruysa. Aa, ağacın gölgesini ölmemiş pezevenk. <laughs> Şşt, bulaşma, bulaşma. Oo. Sugar cane var, onları almak lazım ekmek için. Şunlardan etlerini alalım. Burada da kar yağıyor ha. Ne kadar ilginç bir mevsim anlayışı yani. Hop. Şuradan sugar cane'leri alalım. Acaba evi nasıl geri bulacağız? Benim şu an öyle bir düşüncem var. Çünkü harita göstermiyor değil mi şu an bulunduğum yer? En azından hani geri dönebilirim yani. Sağ solu gösteriyor çünkü. Böyle giderken arkam dönünce bir anda eve bulabilirim. Şimdi eğer ki evi yaptığım yeri beğenmediyseniz yorum olarak fikrinizi belirtin. Çünkü evi yaptığım yeri değiştirebilirim. Pek değiştirme yanlısı değilim çünkü ben sevdim ama böyle mesela böyle hop mağara bulduk. Nice. Ben oradan aşağı inerim zaten. Aşağı inmeden suyumuzu da almayı unutmayalım. Tamam. Oh, nice. Demir ve diamond ihtiyacımız olan bol bol. Onun için demir ve diamond. Fazla coal, kömüre ihtiyacım. Aslında kömür de alırım da şu an kömür avına çıkmadım. Onun için şu an kömüre ihtiyacım yok. Şey bir de böyle bir yerden kendi kendime kazmayacağım. Hani şey arayacağım genelde. Oo işte. That's what I was talking about bitches. Oradan giriş var. Buradan aşağı iniliyor. Bakalım aşağı inelim biraz. O demir var. Güzel. Aha. Şşt, şşt, patlama sikerim. Şu demir kılıçlı tek atıyorsun ya, çok hoşuma gidiyor. Yalnız torçla kılıcın yerini değiştirmem lazım. Hah tamam, şimdi oldu. Bakayım kömür. Aslında bu kadar gelmiş. Dur, bunu niye buraya attıysam şöyle atayım. Bu kadar gelmiş ki şu kömürleri de alalım. Zarar dokunacağını düşünmüyorum. Yalnız biz daha zaten daha mekana girmeden envanterimiz dolmuş. Ne iş abi? Ne iş Allah aşkına yani? Nasıl benim envanterim doldu ki yani ben anlamıyorum. Çok mantıksız. Doesn't make sense at all. Envanteri biraz boşaltmak lazım o zaman. Dur şimdi. Örümcek gözü at, ip at. Sugarcane'leri o kadar aldık ya. Allah kahretsin, çok dolmuş ya.
Aha demir. Bakın kömür aramaktan iyi bir şey çıktı. Gördünüz mü? Yakışıklılar. O kadar çok demirim var ki demir bloklardan ev yapacağım anasını satayım artık yani. Ne kadar çok demir çıktı arkadaş. Eskiden hiç demir bulamazdım. Şimdi demir ve kömür, demir ve kömür, demir ve... Acaba 1.6.1'e şey koymamışlar mı lan? Diamond düşünsenize. Okey. Şunları da toplayalım. 64'lük stack yapıp gideceğim. Kızmayın. Kızmayın. Buğrahan abi gene şey için girdin, diamond için girdin, kömür topluyorsun, kızmayın. Tamam. Sakin olun. Hop hop, mouse'u kontrolünü kaybettim ya. Kızmayın gençler. Kızmayın. Kızmayın. Adamı deli etmeyin. Kavga çıkartmayın. Bak temizledik. Gördün mü zaten yarısı gitti bile. Şuradan geçelim de. Piçler oradan şimdi ateş mateş eder bana. Kömür. Şşş, iki tane mi var? Yalnız ölürsem çok komik olur. İki tane salak olur. Hop hop arkanda bir saniye. Abi. Ayıp ediyorsun. Tamam bok ye. Bok ye. Aklımı kullanacağım. Size aklımla fethedeceğim. Ne haber la? Ne haber la pezevenk? Oto eğim var piçte ya. Seni şu lavın içine atsam orada lav varmış da buradan da creeper geliyor. Creeper beni görünce aşağı atlası biraz canı gitse ben ona iki tane vursam ölse. Demir var. Hop. Şşş. Her yerde creeper. Abi oha! Ne yapıyorsun oğlum? Patla patla. Yes! Sikerim tövbe. Allah. Patlayacağım mı? Aman. Bir saniye, benim şurada itemlerimi çıkartmam lazım. Yumurta istemiyorum, ip istemiyorum, göz istemiyorum, demir istemiyorum. Başka tüy istemiyorum. Ok kalabilir. Of boynum. O demir keş. Demir! Aman. Abi niye bu kadar çabuk canım acıkıyorum, bu ne ya? Dövüşünce direkt acıkıyor musun? Bu yeni mi çıktı? Allah! What? Ciddi misin? Arkadaşlar. Gigi. Çok ağır göte geldik. Gigi göte geldik demek. Arkadaş. Ah, bu serinin Minecraft zamanının birinci sezonun 3. bölümünü burada bitirmek zorundayız. Çünkü ev gitti ve şu an oyuna devam edemeyecek kadar sinirlerim bozuk.
Minecraft zamanının birinci sezonunun 4. bölümü ile karşınızda olurum bu hafta içinde. Bir gün. Abi o kadar iti, o kadar armorum varken ha siktir ya. Yatağı kaldırdım diye evde de spawn olamıyorum. Mesela o evin koordinasyonları var aslında. Dur bakayım. Evin koordinasyonları var aslında. Çok mu şey? Aslında çok pek bir şey kaybetme. Şu an oynayamayacak kadar sinirim bozuldu ya. Gerçekten. Evin koordinasyonları var en azından. Evde biraz demir var. Demirlere maceramıza devam ederiz de. Buna koyayım. Şeyim gitti. Yeniden pusula yapmam lazım. Ona bir ton altın harcayacağım. Demir harcayacağım. Ef! Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.